Bebek mi o? Bebek mi seviyorsun kızım sen? Sen de bebeksin. Bebek mi o? He? Hani bebeği öp. Oyun mu oynuyorsun Cansu? Nasıl oynuyorsun? Ha, bebeğe de öğret. Hadi bebeğe de öğret. Öp bebeği. Sen de bebeksin sen de. Hadi öp bebeğe. Abu. Kimmiş o bebek? Cansu. Cansu. O bebek kim kızım? He?
Yunus de.
İsmi ne onun?
Yunus.
Cansu.
Yunus.
Yunus mu onun ismi? Yunus mu kızım onun ismi? Yunus mu ismi? Hadi oyna, Yunus görsün, Yunus görsün.
Hadi, hadi Yunus söyle Yunus.
Yunus diyele, Yunus diyele.
Ha, Yunus.
Yunus diyele kızım.
Birisi var benim hadi gidelim.
<laughs>
Yunus, Yunus, Yunus.
Hadi Yunus de kızım.
Ha, Yunus de.
Makas alma kızım çocuktan.
Söyle hele Yunus.
Bak bak bak.
Yunus, Yunus söyle Yunus.
Hadi Yunus de, Yunus de. Yunus diyele kızım. Benim Cansu kızım dışarı çıkmış. Ateşi gitmiş. Az önce ateşi vardı kızımın. Şu anda komşumuzun oğlu Yunus'la beraber oynuyorlar. Yunus'u seviyor, Yunus'u. Bebek mi kızım o? Cansu. Bebek mi o? Güzel mi bebek? Güzel mi bebek? Bebeği mi oynatıyorsun? Hadi oyna bebek görsün. Hadi oyna görsün bebek. Cansu. Cansu. Hadi oyna da görsün bebek. Hadi oyna da görsün. Hadi oyna da görsün, seni sevsin. Hadi ablası. Hadi oyna. Hadi oyna kızım.
Tabii. Bu da ne? Tabii.
Sen top mu oynuyorsun kızım? Ço- topu bıraktın mı sen? Topu bıraktın mı kızım sen?
Ha, Yunus söyle Yunus söyle.
Niye? Hadi Yunus diyele, Yunus diyele. Cansu. Yunus diyele. Bak bak bak. Yunus diyele. Hadi Yunus diyele kızım.
Ne oldu kız?
Cansu bebeği görünce şımardı.
Ya yağmur gitti ya.
He?
Hadi görsün Cansu. Kıskanıyor baba, baba ablasından kıskandırdı bak bak bak. Baba ablasından kıskandırdı bak. Elif. Hele kardeşin adı ne? Elif kardeşin adı ne? Hiç anam utangaç utangaç. Bizim bu çocukların hepsi utangaç. Antepli derler mi? Hepsi utangaç. Cansu. Cansu.
Baba baba geldi bak. Baba.
Cansu hadi oyna. Bebeği gördü bizi de unuttu.
Ha. Hadi öyle öyle.
Hadi öp bebeği öp. Öp bebeği. Öp. Öp.
Öp sonra oyna.
Hadi öp. Bebeği gördü bizi unuttu unuttu. Kız. Cansu. Kız kime diyeyim ben? Cansu. Baba.
Şimdi merak etme.
Aha, aha sinirlendi sinirlendi Cansu.
Ya safe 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 la.
Cansu öpele kızım, öpele.
Safe safe يلا safe. O biliyor mu ya? Safe eli safe.
Cansu gel. Cansu gel. Tamam ben sana su vereceğim kızım, gel. Gel. Gel ben sana dolduracağım suyu. Bekle. Bekle. Düşersin. Bekle.
Gel gel.
Cansu gelir misin kızım bir dakika?
Vay oy vay vay.
Cansu. Bir dakika gel. Bir dakika gel kızım. Bebeğe mi vereceksin suyu? Hadi doldur. Dur. Dur ben doldurayım dur. Bekle. Bekle. Bek açma. Bekle. Getir. Böyle tut. Böyle tut Cansu.
Tamam.
Tamam. Yeter mi? Tamam gel.
Yağmur.
Tamam gel, dökme yere.
Hadi hayır.
Kapattın mı ağzını kızım? Kapattın mı sen? Şöyle et. Gel. Gel ben tutarım seni gel. Babuş. Hop kıskandım ha seni ha. Kıskandım ha seni. Bebeğe mi vereceksin suyu? Sen mi içeceksin? Bebeğe vermeyeceksin mi suyu? Yoruldun mu sen? Cansu. Bebeği seviyor musun sen? Şşt. Cansu. Bebeği seviyor musun sen? Hadi oyna da görsün bebek seni. Oyna da görsün. Hele bir oyna. Hele bir oyna. Cansu bir şey doğrultamadın ha kızıma.
Ya burada bu.
Ha oraya koy. Oraya koy kızım.
Tamam.
Tamam. Hadi oyna da görsün bebek seni. Cansu. Bak kıskandırdım ben ha. Hadi oyna da görsün. Oyna. Hadi bir kere daha oyna.
Ben ben.
Hadi bebek görsün sen oynadığını. Evet arkadaşlar şu anda Cansu şişeyi doğrultmaya çalışıyor. Bir türlü şişeyi doğrultamıyor. Yerine koyamıyor şişeyi. Bizim komşunun çocuğunu görünce bizi unuttu. Babasını unuttu. Bak bak ayaklarını oynuyor. Bak bak bebeğin ayaklarını. Kızım sen de bebeksin, sen de sen de. Sen de bebeksin.
خلاص ايه.
Hadi oyna.
Hadi oynayalım hadi.
Hadi oyna. Hı. Kızım sen o çocuğun yüzünden ne istiyorsun? Elinden tut. <laughs> Hadi oyna oyna oyna. Oyna da görsün. Oyna da görsün.
He. Yo o göçten.
Hadi oyna da görsün. Antep'in kızı. <laughs>